Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere farklı modellerimiz, örgü, iğne oyası ve diğer paylaşımlarımızdan beraber devam ediyoruz inşallah kanalımıza. Bugün yaptığımız model yeni öğrenen kardeşlerimizin çok kolaylıkla yapabileceği kolay ilmek atma ve cilveli lastik, fantazi lastik dediğimiz lastiğin kısa bir bölümünde burada çalıştım. Bunu hep birlikte tekrar başka bir renk ipimizden yaparak devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar değerli yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Eğer bizlerin kanallarını daha da beraber çalışmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve beğendiğiniz videolarınızdan paylaşım yaparak sizler de destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Ben farklı renk ip aldım. Pembe tonlarında olan ipimizden. Burada ilmek atarak başlayacağız inşallah arkadaşlar. Bizleri Pinterest'ten, El Emeklerim 16 Pinterest sayfamızdan ve Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek çalıştığım, model çalıştığım için az bir bölümünde ipimi ayırıyorum. Sizler yapacağınız yere göre bu ipimizi biraz daha fazla tutabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çok kolay başlama tekniği olan bu şekilde. Bilen kardeşlerimiz çok güzel yapıyorlar. Yeni öğrenen kardeşlerimiz için de bu şekilde ara ara farklı paylaşımlarımız olacaktır. Böyle yaptığınızda ilmeğimizi elde etmiş olursunuz. Bakın ben yavaş gösteriyorum. Kardeşlerimiz için kolaylık olsun. Çift şişin üzerine atmayı tercih ediyorum. İlmeklerimizi sizler tek veya çift olarak da bunları atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın uzun olan ipim parmağıma doluyorum. Diğer ipimiz baş parmağımda alıyorum. Diğer ipimle birlikte içinden geçiriyorum. Alıyoruz. Diğer iple beraber içinden alarak çıkartıyoruz ilmeğimizi. Bakın ipimizin içinden aldık. Diğer ipimizden alarak burada birer birer ilmeklerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilmeklerimizi atarak devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben kısa bir bölümünde çalışacağım için 26 tane ilmek yeterli geldi bana. Şişin birini çıkartıyorum. Burada bakın ipimizi bağlıyoruz, ilmeklerimiz açılmasın diye. Baştaki ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeğimizi bakın tersleri burada cilveli lastiklerde farklı yapan arkadaşlar var ama ben bu şekilde bu modelimizi yaptım. Tersimizi üstten alıyoruz. Düz olan ilmeklerimizi bu şekilde değil de bakın arkadaşlar şişimizin üstünden tekrar arkaya geldiğimizde yavaş gösteriyorum daha rahat görebilmeniz için. Bakın üstten alıyoruz. Önden ve arkadan ilmeklerimizi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın tersten olan ilmeğimiz, düz olan ilmeğimiz yine ipimizi düz olarak almıyoruz da tersleri şişimizin üstünden alarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın düzlerde de böyle de alabilirsiniz. Ama ben her iki türlü de bakın şişimi, ipimi üstten bakın alarak içinden geçiriyorum. Tersinde de bu şekilde değil de bakın üstten aldırarak devam ediyorum. Bu sırayı örerek bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben birkaç sıra ördüm. Önde ve arkada aynı örülüşleri burada daha belirgin olsun. Bundan sonra tekrar aynısını yaparak devam edelim arkadaşlar. Birkaç sıra. Bakın baştaki ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Yanındaki ters olan ilmeğimizi bakın şu şekilde değil de şişimizin üzerinden alıyoruz. Düz olanları düz olarak yapan arkadaşlarımız da var. Ben diğerinde bakın düz değil de yine onu da şişimin üstünden alarak aldım. Tersinde ve düzünde üstten alarak yaptığımız kolay bir model arkadaşlar. Diğer lastik modellerinden de paylaşacağım inşallah.
Bunları süveter, kazak, yelek, bebek örgülerinde ve çorap, patiklerde birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok zor değil yapım, bakın. Gayet kolay. Zikzak modeli şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bunu da bakın ilmeklerimizi içinden alıyoruz. Alttan almıyoruz da alırken düzleri üstten, tersleri tekrar bakın şu şekilde şişimizin üstünden böyle elinizi koyarak bu şekilde de yapabilirsiniz. Her iki yönde düz ve tersleri bu şekilde aldığımızda iplerimiz bazen takılabiliyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde düzü düz, tersi ters alıyoruz. İlmek atmamızı en son ilmeği ters attım. Sizler nasıl isterseniz kenar ilmeğini o şekilde de çalışabilirsiniz. Dönüşlerde ilmeklerimizi örmeden alıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan almıyorum. İçinden şu şekilde tersi yine diğer tarafında yaptığımız gibi ipimizi şişimizin üstünden aldırarak ilmeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Önde ve arkada ilmeklerimizi aynı şekilde örerek devam ediyoruz. Bir sıra daha yapalım arkadaşlar burada. Dönüşlerde ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Bakın ipi öne doğru alıyorum. Kendimize doğru alıyoruz. Üstten aldırıyoruz ipimizi, içinden çıkartıyoruz. Bu da ilmeğimizi düz olarak da yapabilirsiniz ama ben her iki tarafta da bakın şu şekilde alıyorum.
İki yönde de ters ve düzlerimizi aynı yapacağız arkadaşlar. Böyle düz örebilirsiniz kenarlarını ya da diğer taraflarında yaptığımız gibi ters de alabilirsiniz. Dönüşlerde örmeden alıyoruz. Arkadaşlar lastiğimizin yapılışı bu şekilde devam ediyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Farklı paylaşımlarımız, modellerimiz kanalımıza yüklenmeye devam ediyor. İnşallah farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlar.